Oyuncu Buse Varol, ünlü şarkıcı Alişan ile Mayıs iki bin on sekiz tarihinde dünya evine girmişti. Mutlu evliliklerinden iki çocuğu olan çift, ilk çocukları Burak'ı iki bin on dokuzda, ikinci bebekleri Eliz'i ise geçtiğimiz Şubat ayında kucaklarına almıştı. Varol, önceki akşam Tersane İstanbul'da gerçekleşen bir defileye katıldı. Gecede soruları yanıtlayan Buse Varol, üçüncü çocuk açıklamasıyla gündem oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturan Alişan ile Buse Varol, Şubat iki bin on dokuzda oğulları Burak'ı kucaklarına almıştı. Ünlü çiftin ikinci çocukları Eliz de geçtiğimiz Şubat ayında dünyaya gelmişti. Modacı Hakan Akkaya'nın iki bin yirmi iki koleksiyonu, önceki akşam Tersane İstanbul'da gerçekleşen defileyle tanıtıldı. Geceye katılan Alişan'ın oyuncu eşi, Hakan'ın yaptığı defileler acayip güzel olduğu için çok merak ediyorum dedi. Yeni bir işe başlayacağını belirten otuz bir yaşındaki güzel, dizi olacak, detay veremiyorum. Benim daha önce oynamadığım bir karakter olacak, ifadelerini kullandı. Varol, basın mensuplarının, iki çocukla zorlanmayacak mısınız sorusuna, deneyeceğim, bilmiyorum, yanıtını verdi. Eşi Alişan'ın kendisini desteklediğini vurgulayan oyuncu, üç sene ara verdim, o da en büyük destekçim, dedi. Ayrıca üçüncü kez anne olmak istediğini de dile getiren Buse Varol, beş altı sene sonra olacak şekilde üçüncü çocuğu düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Alişan, eşi Buse Varol ile boşanacakları yönünde çıkan dedikodular üzerine geçtiğimiz günlerde, T V iki Magazin Masası programına telefonla bağlanmıştı. Ünlü şarkıcı, o kadar fazla magazin sitesi var ki anlatamam. Oturdukları yerden bir şey çıkarıyorlar. O haber yürüyor gidiyor. Sosyal medyada yayılıyor, önünü alamıyorsun. İki kişi inanıyor, sonra da çığ gibi büyüyor. Herkes hakkında böyle saçma haberler çıkıyor, sözleriyle tepki göstermişti. Alişan, kendimi toparlamaya çalışıyorum derken bu haberlerle uğraşıyorum. Eşim, ailem, herkes çok üzülüyor bu haberlere. Yalan haberi yalanlamak beni gerçekten üzüyor. Böyle bir şey yok. Bunun olmadığını çıkıp söylemek, bu acım varken üzüyor, ifadelerini kullanmıştı.